Herkese merhaba. Bugün Eski Foça İsmetpaşa Mahallesi'nde yetmiş dört metrekare çok güzel orijinal bir Rum taş evini size tanıtacağım. Denize tam yirmi adım mesafede, Eski Foça çarşıya yaklaşık yüz elli iki yüz adım mesafede, arka tarafta hükümet konağı, pazar, bankalar ve plaja, her yere kısacası yürüme mesafesinde muhteşem lokasyonda orijinal bir Rum evi tanıtacağım. Evimiz yetmiş dört metrekare, iki artı bir ve bir müştemilattan oluşmakta. Çift cephesi vardır. Hem ofis hem ev için mükemmel bir lokasyonda bulunmaktadır. Buyurun bu güzel evimizi tanıyalım. Evimizin bu arada tescilli yapı olduğu için, e, Anıtlar birinci Anıtlar Kurulu'na kayıtlıdır. E, Anıtlar Kurulu'ndan tadilat ruhsatı alınmış olup belediyeden de şu anda inşaat ruhsatı bu hafta içerisinde çıkacaktır ve direkt inşaatınızı, restorasyonunuzu tamamlayacaksınız. Yapı tescilli olduğu için tamamı, e, aykırı olmadan, hiçbir imar kanununa aykırı olmadan imar usulüne göre, tadilat projesine göre yapılmak zorundadır. Ekibimiz var, mimarımız var, taş ustalarımız var. En güzel şekilde dilerseniz bu evimizin tadilatını biz de yapabiliriz. Buyurun bu güzel evi gezelim. Ee, dış taraftaki müştemilatta tadilat projesinde mutfak, lavabo ve, e, duş bu kısımda olacak şekilde parça parça etap-, etaplardan oluşarak bu kısımda olacak şekilde restore edilmiştir, proje çizilmiştir. Burada bir bahçemiz var. Güzel bir bahçe. Ee, çim yapıldığı anda çok, e, hoş bir alan, atmosfer oluşturacaktır. Gördüğünüz gibi söveler. Evimiz şu anda kullanılacak vaziyette değildir. Tadilat kesinlikle istemektedir. Restorasyon. Bu büyük odalarımızdan bir tanesi. Ev yetmiş dört metrekare, iki odadan oluşuyor. Dediğim gibi bir de müştemilat var. Burası bir odamız. Ee, bu arada evimizin iki cephesi var yola. Ee, bu diğer yola cephesi az önce bulunmuş olduğumuz yerde, e, ikinci yola olan cephesi. Buradan da kapı açılacaktır restorasyonda. Burası holümüz. Burada şöminemizin olduğu, dilenirse, e, salon olarak kullanılacak, dilenirse oda olarak kullanılacak olan bölümdeyiz. Güzel bir şömine var burada. Yani gerçekten tarih kokuyor evimiz. Ee, onun dışında söyleyebileceklerimiz neler var burada?
Otopark probleminiz yok. İsmetpaşa Mahallesi Eski Foça'nın en kıymetli mahallesi. İsmetpaşa'da alabileceğiniz denize tam yani yirmi adımlık mesafede mükemmel lokasyonda doğayla iç içe bir Rum evi istiyorsanız tadilat projesi hazır. İnşaata hemen başlayıp restorasyonunuzu tamamlayabileceğiniz bu evi kaçırmanızı tavsiye etmem. Kesinlikle bizi arayıp bu eve sahip olmalısınız diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.